Sustu Another Life gazinosu, sustu şarkılar, paletimde renk sustu, fırçamda şekil ve bu gece ilk defa Şimal Körfezi'nde sustu Paramasun mazgallarından şehre pancur pancur dökülen arya. Artık ne tayfalar mevcut, ne komandoslar, ne o kor tenli kızıl saçlı kanarya. Bu medar ikliminin tenha gecesinde sardı bambu kamışlarını pişman bir sükut, saldı bu sızı. Hani birdenbire bazen etrafımızı sapsarı bir şüphe sarar ya. İşte öylesine berbat bir hal var. Hiçbir şey düşünmek istemiyorum, hiçbir şey. Ama dördüncü Tarsus Kulesi'nde bir şüpheli sinyal var. Hayır, hayır, yalan bütün bunlar. Artık ne kadere inanıyorum ne fala. Yalan söylüyor o falcı kadın, o Hintli parya. Ben yalnız sana inanıyorum, yalnız sana Maria. Böyle kahrediyor, böyle geçen her gece. Bu hoyrat yıldızlar, bu su, bu okyanus, bu yer ve gökyüzüne emanet duran, emanet duran şu asma fener. İnan ki sevgili Maria, ne varsa hepsi yalan, hepsi keder, hepsi omuzunun üstünde çaresiz bir yük ve hepsi angarya. Biliyorum bu sabah güneşle beraber biliyorum, bir vapur demirleyecek bu nankör limanda. Polün ebedi matemine rağmen Virginia olabilirdi bu vapurda. Ama sen yoksun, biliyorum, sen yoksun. Baharda geleceğim diyordun hani, işte mevsim bahar ya. Fırçam neden böyle titrer bilir misin? Neden resimlerinde fon sapsarı? Anlıyorsun değil mi yavrum? Bütün kağıtlara sinmiş anlıyorsun. Bu tropikal zehir, bu müzmin malarya. Sensiz nasıl da boş iskele, sensiz nasıl da tenha şehir. Müfreze nöbetçilerin gözü önünde koydan yıldızları çalmışlar bir bir. Yine birkaç çımacı, birkaç palikarya. Ama kim düşünür yıldızları? Yüzbaşı Arnold'u vurmuş yerliler, matem içinde bütün tekmil batarya. Bu insanlar, bu gök, bu deniz, bu yer birer birer kaybolmaya mahkum, birer birer. Biz ki çoktan beri bu sapsarı hasret içinde susuz. Biz ki çoktan bu sapsarı hasret içinde susuz. Biz ki çoktan beri kaybolmuşuz. Nasıl ağlıyor musun Maria? Sil gözyaşlarını, sil gözlerini, sil yavrum. Bizim yokluğumuzdan ne çıkar? Aşkımız var ya, sil yavrum. Bizim yokluğumuzdan ne çıkar? Aşkımız var ya. Bekir Sıtkı Erdoğan, teşekkürler.